Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın yeni katalog çekimleri başlamış ve bizlerle bazı fotoğraflar paylaşmaya devam etmiş. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hazal Subaşı yeni marka yüzü olmuş ve kıyafetleri reklam yapıyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ünlü oyuncumuzun başarısı devam ediyor. Bir önceki videolarımda Hazal Subaşı'nın yeni dergisi çıkmıştı ve bazı fotoğrafları sizlerle paylaşmıştım. Arkadaşlar, Hazal Subaşı bizim ünlü oyuncumuz, Çukur dizisinin meşhur oyuncusudur. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalıma göz gezdirip Hazal Subaşı'nın videolarına bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için sizlere teşekkür ederim arkadaşlar.